Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bir yeni bölümle daha sizlerle birlikteyiz. Bu bölümümüzde Sivasspor karşısında maçımıza çıkacağız. İlk maçımızda sürpriz bir şekilde Göztepe'ye 2-1 yenilmiştik. Şimdi önümüzde gerçekten uzun bir serüven var. O şekilde değerlendirelim. Sakatlanan Luyindama sakatlanmış. Eminim Radamel Falcao için takım rolü değişikliği. Ryan Babel'le görüşmeler varmış. Feyenoord'dan bir teklif gelmiş. Şu an için bir oyuncu satışı gerçekleştirmeyeceğim. O yüzden sıkıntı yok. Şöyle bir Sivasspor maçımıza doğru gidelim bakalım. Arada nasıl bir maç var? Takım yönetimi görüşmeler diyelim. Şöyle bakalım da. Fatih Öztürk'e bir teklif gelmiş. Ryan Babel'e bir teklif var. Çok çok düşük ama. Gerçekten o Radamel Falcao'ya güzel bir teklif var. Şu an için satmayı düşünmüyorum. Çipe zaten şeyde kiralıkmış. Bunlara bir teklif gelirse satarız. Ardından takımı güçlendirmeye bakacağız. Olabildiğince. Oblak da mı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde ölüm grubunda? Herkes bir ölüm grubunda nedense bir değişik bir ortam var şu an için. Şimdi şöyle bir takımıma son kez bir göz atayım. Diagne, Arda Turan, Feghouli, Belhanda, Etebo, Antalyalı, Marka Donk, El Abdullahi, Saracchi, Fatih Öztürk şeklinde oynuyoruz. Başka şu kenardan bir bakayım koyabileceğimiz oyuncular. Ryan Babel'i koyabiliriz. Şu şekilde bir çıkalım bakalım. Neler olacak? Ondan sonra zaten oynamalar yaparız gerektiğinde diyelim. Bu arada başlamadan belirteyim. 1000 abone yolunda ilerliyoruz. O yüzden lütfen abone olmayanlar varsa abone olursa çok sevinirim. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarda da transfer görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Onları artık toplu bir şekilde hani transfer dönemi geldiğinde değerlendireceğiz. Bakacağım o yorumların hepsine tek tek diyelim. Şu an için serüven gerçekten çok uzun bir serüven ve transfer olayları yenilendi ve maçımıza başlayalım. Hakan Arslan geriye doğru oynadı. Diagne ile baskımız var. İleri doğru bir pas. Diagne. Diagne'ye ulaşmaz dedik. Marcelo, Giano, Arda boşuna koşma, boş ver. Gerek yok. Oradan alır mıyız o topu, adamsın. Etebo. Müthiş bir koşusu var Etebo'nun. Etebo. Arda niye bir an dondu kaldı? Arda bir an <laughs> enerjisi bitti gibi. Claudemir verdi Fajr.
O bıraktı. Etebo'ya. Hakan Arslan. Yasin Öztekin. Saracchi'ye. Saracchi'den müthiş bir koşu var. Saracchi gidiyor. Saracchi. O adamın üzerine gitmeseydi çok iyiydi. Alır mıyız o topu? Bir daha alamadık. Bir dakika şimdi. Feghouli ileri doğru açılması gerekiyor. Arda'nın da ileri doğru açılması gerekiyor da. Arda sol açık 68 ile oynuyor. Ryan Babel'i alacağız gibi. Bakalım bir oynamalar yapacağız. İleride tek başına Diagne kalıyor çünkü. Bu da çok zor bir durum. Marcelo, Giano, Yasin. O da eski bir Galatasaraylı. Hakan Arslan. Adamsın Marcao. Younes Belhanda. Belhanda. Gördü orada Arda'yı. Arda, Etebo. Etebo yukarıda. Antalyalı. Antalyalı çekti topu. Diagne. Diagne vuracak. Diagne. Az farkla dışarıda. NBA Diagne. Bu arada analiz serüvenleri değişik takımlardan, hani serüvenler farklı farklı ilerliyor. Siz de sıkılmayın diye hani tek bir takımdan gitsek olmaz şimdi. Kitlemiz her takımdan ve her şekilde var. Ana lig serüvenleri kısmında alır mıyız? O topu alamadık. O yüzden farklı videolar sunmaya çalışıyorum size. Antalyalı, Belhanda, Etebo, Etebo çıkardı Saracchi'ye. Saracchi yeniden Etebo. Orada bir görebilsem. Diagne'yi görmeye çalışıyorum da. Feghouli, Feghouli, Feghouli vurdu. Çarpan top. Oo, direkten dışarıda. Sofyan Feghouli. Atar mıyız bunu? Hadi Belhanda. Bir kafa vuruşu gelmedi orada. El Abdullah ile bir koşalım. Adamlar bayağı kalabalık çünkü. Yasin Öztekin yukarı oynadı. Gradel. Gradel. Gradel topla birlikte gidiyor. Marcao. Marcao. Kaptık değil mi o topu? Adamsın Marcao. Belhanda'nın önüne atmam lazımdı. Belhanda. Belhanda'dan pas kaybı geldi ama top kaybından öte. Bir de faul yaptık. Şu an için güzel bir maç gidiyor gerçekten. O Feghouli'nin golü girseydi enfes olacaktı. Şimdi birazcık daha işimiz var. Çıkar o topu. Feghouli attı Etebo'ya. Etebo orada Arda'yı gördü. Arda alabilecek mi? Arda yetişemedik. Gözler Ryan Babel alıyor gibi.
Arda için bir orta saha daha iyi olacak. Kanat olmadı. Offside bekliyor Saracchi. Şimdi Marcao verdi. Etebo'ya kadar ulaştı top. Antalyalı'ya ileride şimdi bıraktı Belhanda. Orada aşağıda Arda'ya doğru bir pas. Arda yetişemedi. Yasin. Antalyalı, müthiş bir müdahale Antalyalı'dan. Arda yapma ya. Top kaybı geldi. Bu arada oldukça gerçekçi bir serüven sizlerle birlikte. Aruna Kone. Hani yenilgilerimiz de olacak. Beraberlikte, galibiyette her türlü maç pozisyonları ve maçlar sizinle birlikte olacak. Faj. Atar mıyız o topu, adamsın. Çok iyisin. Diagne. O topu almamız lazım. Diagne. Diagne. Adam düşmedi ama yani foul de alamadık. İlk yarı 0-0 sonlandı. Şöyle bir ikinci yarıya bakalım. Hemen Ryan Babel'i almak istiyorum. Bir de Belhanda göbek değil ya. Ofensif orta saha oynasın. Şimdi Arda Turan'ı da alalım abi. Arda da yani şöyle ileri uç oynamamız gerekiyor. Heh. Tamam. Olayımız bu abi şu an. Başka kim var? Emre Akbaba, Falcao, Radamel Falcao'yu mu denesek biraz ya? Biraz Falcao'yu alalım. Emre Akbaba, Emre Kılınç. Emre Kılınç'ı deneyelim ya. İleride Emre Kılınç oynasın. Emre niye bu kadar düşük oynuyor yalnız? Emre Kılınç'ı ta burada sağ kanat oynatmamız lazım. Deneyelim de çok zor abi. Geri ile işimiz yok bizim. Paso ileri oynamamız lazım. Falcao biraz hızlı başladı. Şimdi Emre Kılınç. Emre bıraktı Belhanda. Bıraktı Arda. Radamel Falcao. Foul olması lazım ama. Yasin'den güzel bir pas. Marcao. Aruna Kone. Eyvah. Adamsın. El Abdullah ile kaptık topu ama yani Ryan Babel Arda'ya bıraktı. Arda içeri doğru kat edecek. Arda Radamel Falcao. Ulan vurdurtmadılar bir odama ya. Bak. Verdi. Gradel'e doğru. Gradel.
Emre Kılınç. Ryan Donk. El Abdullahi, Arda Turan. Arda da yoruldu ya. Çok iyi pas. Çok iyi pas. Ryan Babel pas istemişti. Ryan Babel alabildik mi? Alamadık. Yasin Öztekin şimdi. Alır mısın o topu? Claudemir geriye oynadı. Osman Paşa. Belhanda attık pasımızı. Emre Kılınç. Emre pas isteyen bir Belhanda vardı ama yani paslarda bir sıkıntı var. Arda pas istiyordu. Ryan Babel'e oynadık. Ryan Babel oynadı Falcao'ya. Falcao. Falcao. Emre Kılınç vurdu. Enfes bir gol. Emre. Gole bakar mısınız? Ryan Babel bıraktı. Falcao aradan müthiş gördü. Emre Kılınç sol ayakla enfes vurdu. Yeşilyurt oyuna giriyor. Ama gerçekten efsane bir gol geldi. Bir dakika, biz 3 değişiklik yaptık değil mi ya? Yapma. 4 değişiklik olayı geldi mi acaba? Yok, gelmedi. O da olsaymış iyi olurmuş yani 5 değişiklik hakkımız. Yoruldu çünkü adam. Arda Turan tükendi. Radamel Falcao, Ryan Babel, Osman Paşa, Giano ortaya doğru oynadı. Orta sahamız biraz geride galiba. Yani biraz geride bekliyoruz. İleride değil de. Ryan Donk. Şimdi Hakan Arslan. Aradan bir pas. Tehlikeli olabilir. Adamsın Saracchi. Saracchi'deki bu müthiş koşma olayı. Saracchi gördü Ryan Babel'i. Ryan Babel. Radamel Falcao. Oo, aktaramadık. Çok iyi pozisyondu. Aruna Kone. Aruna Kone. Adamsın. Radamel Falcao. Emre Kılınç'a bıraktı. Emre'nin müthiş bir koşusu var. Emre Kılınç. Emre içeri doğru Belhanda'yı gördü. Belhanda Arda'yı. Arda bekletmeden vurdu. Sağ sağ. Şimdi Yeşilyurt. O bıraktı Belhanda. Arda çok sakin. Arda. Gradel, Fajr. Osman Paşa.
Marcao. Antalyalı. O bıraktı Emre'ye. Emre bıraktı. Belhanda mı? Falcao. Orada değişik bir top kaybı geldi. 90+1. Şu pozisyonu atlatmamız gerekiyor. Artık maçın bitmesi lazım. Ve galibiyetimizi alıyoruz. 4 puana yükseleceğiz diyeceğim de ilk maç berabere kalsaydık keşke. Şimdi önümüzde gerçekten daha önemli maçlar var. 1-0 güzel Başakşehir Denizlispor'la berabere kalmış. Trabzonspor galip gelmiş. Beşiktaş 2-0. Fener 4-2 yenmiş. Şimdi 3 puanımızı aldık. Trabzon, Beşiktaş ve Fenerbahçe 6 puanla zirveyi paylaşıyorlar. Transfer görüşmeleri şu an için yapmayacağım. Çünkü gerçekçilik açısından da kadroyu koruyacağız. En azından ilk sezon diyorum. Belki yarıda şöyle güzel bir transferler yapabiliriz. Aklımda bazı oyuncular var. Sizle de bağdaşırsa ona göre belirteceğiz. Bu bölümü burada sonlandırayım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.